Selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kocaman bir otel işi açtık. Ben geliyorum. Geldik. Neyse arkadaşlar, şimdi devam edelim. Dojgasın falan filan diyor bana. Ama A F K bir şaka lazım. Taşıyoruz bitiyor. Bu dula falan koyuyor ya bu ya. Ne yapıyor bu ya bu işçi? Oh oh. Ne kadar da ses çıkıyor. Benim başımı ağrıtmayın. Ay ne kadar ses çıkıyor. Ha hayır, Roblox video gelmeye devam etsin mi? Yoksa gelmesin mi? Onu yorumlara yazın. Lan aa, oğlum ama. Bu taşlar dönüştü falan filan. Market, marketten şey varmış. Stonecell e, ne? Bu kadar görmüş. Bir e, tuğla, tuğla sattık. Yani yüksel yükselt diyor. E, ben boss falan diyor. Evet, film bu ay. Evet, ben İngilizce anlamıyorum. Ne diyor ya bu da? Böyle şeymiş. Tuğla lazım diyor, al. Ee, arkadaşlar bakalım. Evet, bundan bunu istiyorum. Bunu up'ta da yaptım. Bu da burada A F K kalacak. O zaman kadar video çok uzun olur. Arkadaşlar e, dünkü videomda ay bir bir nasıl, nasıl YouTube kanalı açıldığını söylemiştim. Siz de açıp bir şeyler yapabilirsiniz. Bu tıklıyor değil mi? Hmm, küçücük ablam bu. Bunu uzaya çıkarttım falan demişti bana bu usta. Oğlum biz bunu nasıl uzaya çıkarttık? Şu marketten de şöyle bir şeyler satabiliyor muyuz?
Ne? Pil tasarrufu. Ben bu ne tıklıyor? Şöyle tıklamamız lazım. Hızlı yapsın. Ama dula istiyor iki saat. yüz tane ben ben sanki videomuzda bunu iki saat falan nasıl diyeceğim. otuz lira yapıyormuş. Bu o zamana kadar oha aşağıda gelmiş. Bak şuradan küçük küçük taşlar çıkıyor, gördünüz mü? Şimdi bizim taşımız bitmeyecek. Bunu taşla şimdi bir tane hemen şöyle taş oluşturacağız. Üç tane taş geliyor mu üç taş? Üç tane taş, küçük bir taş geliyor. Bakın evin solu inşaat. Şu bu kadar görüntü yapıyormuş. Yarısını aldı. Ee, şimdi ufka da yapalım. Bunu da şu paramdan da noktada yapalım. Böyle bir şey olmuyor. Ha, oradan da şey. Oradan iki, ikinci işçimizi aldık. Ne diyor? You are one noch give rat. Burada ne diyor? Neyse. Frigate, ok falan filan. İki de artık dula falan yapabiliriz. Evin temeli böyle. Uzatma zaman değil. Arkadaşlar videonun saat, videonun dakikasına bakıyorum. Rastgele saatlerde video atıyorum işte. Taşımız kalmadı. Neyse buna bu kadar taş yeterli. Bakın ev. Buna odun atıyorsun. Bu da odunlara dönüştü. Bunu bu sefer bununla çalıştıracağız. Evet, bu da ne istiyorsa evet kat yapıyor bakın. Çünkü bunun güç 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 ev oldu. Bizim artık yapacağız.
Hala video video on olsun ki video atabileyim. Çünkü video atamıyorum. Ee, abone sayına baktığımızda video atabiliyorum. Ne oldu? Lan! Ha tamam. Ee, şu an üç tane aldım. Al ne istiyorsan verdim. Arkadaşlar yanında birisinin olmasını istiyorsanız yorumlara yazın abi birisi ol, abi yanında birisi olsun diye. Tabii bir arkadaşlar arkadaşımın birisine gideriz. Ondan sonra bir kişi yanında oynamayız. Sorun yok. Tuğla bitmiyor bir de. Bunu da çok az veriyor. Üç tane diyeceğim bunu. Tuğlamız var ya. Atlar odun koyarak onu yükseltip de buradaki katı yapacağız. Tuğla da alıp çünkü bunu yüz yapacağız. Ama bu sefer iki iki veriyor bazen. Teşekkürler taş. Şimdi hemen hayvan gibi veriyor. Bu üç yüz veriyor. Şunu arttırırsak daha çok olacak. Yüz yapak bari şu taşı. Videonun sonuna bakayım. Tamam neyse. Onun olduğuna videonun sonuna geleceğiz. Ben bu oyunu çok fazla anlamadım. Serisi de gelir, gelir. Oha hala taş devam ediyor. Evet daha dokuz, daha bir tane dakika, bir dakikamız var videonun bitmesine. Bu da gözükmüyor ki sayı.
Abi bitti oğlum. Ben size daş dedim. Bunları kullanıyorsunuz. Evet, artık tuğla kullanacaklar. Hep. Oğlum bunun küçücük küçücük evi. Oha, bunun ikinci katı da var. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu da videonun sonuna bakalım. Bay bay.